Yes. Last year, considering the swine influenza epidemic and everybody were explaining each other the true way of washing hands.
Geçen sene grip salgınında herkes birbirine nasıl el yıkayacağını anlatıyordu.
What is the true way of washing hands, and can influenza be transmitted by only touching each other?
Gerçekten grip ve solunum yolu hastalıkları temasla bulaşır mı? Bunlardan korunmanın en etkili yolları nelerdir?
Well, first of all, yes, influenza can certainly be transmitted by touching because people tend to cough.
Evet, grip kesinlikle birbirinize dokunarak bulaşır.
You see, the virus is in the throat, and if you have a cough, <coughs> you cough on your hand, and the virus is then on the hand, and then you shake hands, and then the person takes the virus, touches, and then you get transmission.
Hele bir de öksürürseniz virüs ellerinize bulaşır. Oradan da tokalaşınca o kişinin eline bulaşır ve de kişi elini ağzına değdirirse tamamen mikrobu almış demektir.
So the transmission by hand is very important, and the surfaces as well. That's one thing. I mean, for example, at the moment in London, we have a big outbreak of swine influenza at this moment.
Dolayısıyla ellerinizle dokunduğunuz yüzeyler temas ettiğiniz kişiler kadar önemlidir. Örneğin İngiltere'de yine bir domuz gribi paniği başladı.
And yes, as of yesterday, 120 people had died in England.
Geçen yıl 120 kişi ölmüştü.
600 people are in hospital in England, and many tens of thousands infected.
600'den fazla kişi hastanelerde tedavi görmüştü. Bu yıl İngiliz hükümeti tekrardan hijyenin önemini vurgulamak amacıyla kampanya başlattı.
And so the government has reintroduced its publicity campaign for hygiene. In that 2009 was the first wave, great wave, and then the next year another wave, and this year the third wave.
Gripte 2009'da ilk dalga oldu, 2010'da ikinci dalga ve bu yıl üçüncü dalga. Aynı şey Türkiye'de de olacaktır.
It will be the same in Turkey.
Oh.